Kutlu olsun Liva. Yeni yaşın mutlu olsun Liva. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Liva. Liva. Bugün kimin doğum günü? Liva'nın doğum günü. İyi ki doğdun Liva. Seni çok seviyorum Liva. Bugün kimin doğum günü? Liva'nın doğum günü. İyi ki doğdun Liva.
Aa, Liva sana ne geldi? <laughs> Neymiş o ya?
Pofuduk.
Aa, kutunda başka neler var?
Kalp.
Aa, çikolata.
Kendi var.
Dikkatli aç. Aa, kolye.
Oy.
Ne güzel şeylerin var.
Evet.
Getir bakalım. Dikkatlice çıkaralım.
Bilmiyorum da. Benim istediğim şey sonunda alınmış.
Sonunda alınmış mı senin istediğin şey? Kolye istiyordu, evet. Bak al kolye.
Çok güzel.
Ay, çok güzel. Düştü. Tamam, alalım.
Bakalım seveceğim mi?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yasemin Liva doğum günü hediyelerini açacak.
Evet.
Bakalım beğenecek mi?
Hemen
Masadakiler doğum gününden önce gelen hediyeleriydi. Şimdi babasının sürpriz hediyelerini açacak.
Evet.
Hadi babası getir sürprizlerini. Liva'nın. Baban sana sürpriz yaptı Yasemin Liva. Sen bir tane hediye alınacak zannediyordun ama biz sana bir sürü aldık.
Evet.
Açmak ister misin?
Evet, ilk önce bundan başlayacağım.
Hadi başla, yırtabilirsin.
Yırtacağım zaten.
Hadi bakalım neler çıkacak paketlerinden.
Paketten galiba büyük bir şey.
Bakalım. Al bakalım sana küçük bir makas.
Evet, o benim makasım. Teşekkür ederim anne.
Rica ederim annem. Bir tarafından kes, sonra açılır. İstersen şu uçtan kes kızım.
Nereden?
Bak diğer uçtan sivri olan uç var ya, öbür tarafı. Alt taraf. Alt kısım kızım. O sivri yeri kes, sonra yırt. Dikkat et prenses elbiseni kesme, tamam mı?
Bir tane
Yırt şimdi bakalım ne çıkacak içinden.
Benim gözükmüyor.
Makasını bırak. Makasını elinden bırak anneciğim.
Tamam.
Aa, Yasemin Liva.
Efendim?
Bunlar ne?
Çok.
Evet. Sen daha çok top istiyorsun diye baban sana biraz daha almış.
Bak burada ne var?
Evet, etiketi var.
Bunun bu tarafını da açmayacağım. Diğer hediyelerine bakacağım.
Evet. Bence önce büyüklerden başlamalısın.
Yok ya, küçüğe başlayayım.
Emin misin?
Yıllardır istediğim hediye.
Neymiş yıllardır istediğin hediye?
LOL bebek.
Gerçekten mi? Babası lol bebek mi aldı?
Evet.
Evet.
İnanmıyorum Yasemin Liva. Yıllardır beklediğin hediyen gelmiş.
Açacağım hemen bunu.
Hadi aç, baban yardımcı olabilir istersen. Ver babana.
Bakalım hangi bebek çıkacak bana.
Bakalım hangi bebek çıkacak acaba?
Açalım. Ah, çok da çıktı.
Evet.
Nereden açılma yeri acaba? Bunda da patlatma yeri var biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet, bir kere bir tane açmıştılar.
Hadi aç bakalım, acaba patlayacak mı? Evet, konfeti lolmuş bu.
Evet.
İstersen baban açma yerini bulsun senin için.
Evet, bu birazcık zor yani.
Öyle mi anneciğim?
Hı hı.
Bakalım nereden açıldığını baban bulsun, sana versin.
Bu çok zor. Bir tane gördüm de ondan açılma yeri zor.
Bak baban senin için birazını açtı.
Teşekkür ederim babam. Buraya koyabilirim.
Açamıyor musun anneciğim?
Açabiliyorum, açabiliyorum.
Hadi bakalım hızlı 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 hızlı. Ah, bir şey çıktı. Ne o?
Şifre!
Şifre. Kaybetmeyelim, bir tane de üstünde var.
Nerede?
Eteğine düştü. Hadi bakalım devam et
İkisi de
Ver kızım.
açmaya.
aynı.
Ver baban orayı da ucunu bulsun senin için.
Yok, ben açabiliyorum.
Hadi bakalım.
Bak şu fermuar yerinden açacağım kızım.
Parmağımı yok.
Fermuar var mı?
Hadi bakalım. Buradan da mı bir şey çıkacak acaba? İçinde şifreyi, içine koydun şifreyi paketin. Bir tane daha şifre var bak.
Bak.
Aa, çok güzel bir şey.
Evet, şifreleri buraya koyuyorum anne.
Ne kadar çok paketi var bunun ya.
Evet.
Aç aç bitmedi, aç aç bitmedi.
Evet.
Bence baban tekrar yardımcı olmalı.
Açtım açtım.
Ben çok heyecanlıyım bir an önce içini görmek için.
Ben de. Ha, bir tane daha paket mi?
Bir tane daha mı paket?
Çok şaşırdım.
Ya bu ne kadar çok paket. Bir türlü bebeğe gelemedik.
Evet. Sonra bunu da yani patlatacağız. Böyle bom.
Öyle mi gerçekten?
Evet, babam tane bana konfeti aldı. Onun gibi patlayacak anne.
Evet, konfetiyi de bütün hediyelerini açtıktan sonra patlatacağız.
Heh, işte geldi.
Geldi mi? İyi bari ya. Simli mi yoksa kutusu da?
Evet, herhalde.
Hadi bakalım nasıl konfetisi patlayacak. Bence bir baban baksın. Yanlışlıkla patlamazsa sonra.
Evet, birazcık zor. Bir sürü paket var içinde de.
Öyle mi?
Evet.
Hadi hızlı çekmen gerekiyor sanırım biraz. Aa, patlamadı.
Sonra patlar be.
Eşyası çıktı.
Biberon.
Biberon mu? Makasla kesebilirsin ucunu.
Evet. Açtım bile.
Hayır, paketli miymiş?
Evet.
Göster bakalım bize.
Yeşil.
Çok tatlı bir biberon.
Evet.
Bakalım başka ne çıkacak?
Bir
Çıkar onu.
Evet, onu da çıkartmalısın. O neymiş?
göreceğiz.
Yoksa bir daha mı biberon?
Yok. Ben bebeği tekrar biberon çıkmaz. Bakalım.
Bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Kıyafeti mi?
Evet.
Çok güzel gerçekten. Pembiş, çok güzel de bir topun içinde geldi değil mi?
Evet.
Aa, orada da bir şey mi saklamışlar?
Evet, kapakım var.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Bunu neden küçük yapmışlar anlamadım.
Ben de hiç anlamadım.
Galiba buradan yırtılıyor.
Ne çıktı?
Ayakkabı.
Ayakkabıları çıktı LOL bebeğimizin.
Evet, LOL bebeğin ayakkabı.
Gösterir misin bize?
Mor.
Çok tatlı gerçekten.
Evet. Bakın başka nerede?
Baban bir kontrol etsin ne olması gerektiğini.
Ben göremiyorum. Arkadaşlar şimdi en iyi kısmına geçiyoruz. Bebeği çıktı.
Yaşasın, bebeğimiz de çıktı.
Aa, burada bir şey var.
Ay orada da bir sürü bir şeyler var Yasemin Liva.
Aa, burada bebeğin hangi bebek çıktığını bakıyoruz.
Hadi aç bakalım bebeğimizi. Ben bebek için çok heyecanlıyım.
Bakalım hangi bebek çıkacak. Şuradan bakarız. Listesi varmış bunun arkadaşlar. Anladınız mı?
Evet, anladık.
Ve
Çok tatlı pembiş saçlı bir lol.
anneciğim, babacığım bir tane hangi lal çıkmış bakabilir misin?
Anneciğim.
Pembiş topuz yapmış saç.
Arka tarafında da var herhalde. Bence kıyafetlerini giydirmelisin hemen.
Evet, kutuya koydum.
Tamam, hadi giydir bakalım nasıl olacak lol bebeğimiz.
Bu her şey mi ya?
Hadi bakalım.
Bebeğimiz nerede? Ha, buradaymış.
Aa, gözlüğü de var Yasemin Liva.
Aa, çok güzel. Nasıl giyiniyormuş bu? Hiç anlamadım.
Tamam, istersen senin için biz giydirebiliriz.
Yok galiba.
Sen de bu arada diğer hediyelerini açarsın.
Alın bakalım.
Ver bakalım.
Al babacığım. Ben bunu da açayım.
Hadi aç bakalım diğer hediyelerini de.
Hiç haberim yoktu arkadaşlar LOL aldıklarını.
Çünkü bunlar senin sürprizindi. Sen sadece bir hediye hakkın olduğunu zannediyordun. Ama biz sana bir sürü aldık.
Aa, bu ne?
O taş boyama seti.
Vay.
Seninle taş boyayacağız.
Çok güzel.
Açmana gerek yok. İçinde taş ve boyaları var.
Çok güzelmiş. Ama ben en meraklı, ben de babamla annem beni üzmez diye biliyordum.
Biliyor muydun seni üzmeyeceğimizi?
Evet.
Biz seni hiç üzmeyiz.
Neler alacağım Zaten biliyordum.
LOL alacağımızı biliyor muydun?
Evet.
Ama ne zaman alacağımızı bilmiyordun değil mi?
Hı? Artık benim param çok arkadaşlar.
<laughs> Kumbaranda biriktirdin değil mi?
Evet. Ben Luna Park için biriktiriyorum.
Evet, inşallah koronavirüs gidip Luna Parklar açılırsa Yasemin Liva Luna Park'a gidecek. Çok güzel oldu. Hadi diğer hediyelerine geç.
Dur. Gözlerini de takalım.
Hadi tak bakalım.
Ben gözlerinden çok merak ettim. Şimdi ne oluyor? Nasıl?
Öyle tutup takıp bırakacaksın hayatım.
Babacığım yapamadım. Bana birazcık yardım eder misin? Bu taş boyama setini ben bayıldım. Ben diğer hediyemi açayım.
Hadi aç bakalım diğer hediyeni. Bakalım diğer hediyen ne?
Tamam.
Neymiş?
Babacığım.
Evet, bambu çubukları.
Diğer hediyemi de açmak istiyorum.
Hadi diğer hediyeni de aç bakalım.
Gerçekten.
Bu son değil mi?
Evet herhalde.
Bakalım bundan ne çıkacak?
Bakacağım. Yumuşak bir şeye benziyor.
Bakalım.
Yumuşak yumuşak.
Yeni boyama kalemleri.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bakalım içinden başka ne çıkacak? Aa bak kostümü.
Evet, baykuş kız kostümü.
Başka biberonlu kaldım.
Mutlu oldun mu Yasemin Liva?
Evet.
Bu kadar hediye senin için yeterli mi?
Evet.
Tamam. İyi ki doğdun Yasemin Liva.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun güzel kızım.
Doğum günün bitti.
Çok güzel.
Mutlu oldun mu peki? Memnun kaldın mı her şeyden?
Evet. Şimdi en önemli şeye geçiyoruz. Şimdi
Ne en önemli şey?
bak kız kostümümü açacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi de bakmış kız aldım.
Yasemin Liva, sen çok güzel bir baykuş kız oldun.
Bak çubukları Geçelim mi?
Bambu çubuklarına mı? Onları da mı açacağız?
Evet, çok merak ediyorum. Bir şey yapmak istiyorum.
Tamam, onları da açalım o zaman.
Şimdi hemen. Anladınız mı arkadaşlar ya? Çok güzel.
<laughs> Baykuş kız bambu çubukları açıyor.
<laughs> Ben Yasemin diyorum Yasemin.
Ben seni baykuş kız zannettim ya.
Sadece bu bir kostüm.
Peki.
Açalım bakalım ne çıkacak.
Hadi bakalım.
Kutusunu atmayalım çöpe. Sonra başka bir yer bulamıyoruz.
Doğru söylüyorsun anneciğim.
Babacığım açabileceğim galiba.
Açabilecek galiba babası, dur. Haydi Yasemin Liva. Başarabilirsin.
<laughs> Açtım.
Onlar bağlantı parçaları sanırım.
Aa, bak çubukları işte.
Evet, onlar da bambu çubukları.
Yapalım mı?
Tabii ki yapalım.
Aa, arkadaşlar bakın sen bana mektup.
Evet, <laughs> sana bir tane de mektup varmış içinde.
Maskemi çıkartayım.
Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle.